Evet, Türkiye'den gelen şirketlerimizi dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi değişik ürünleriyle Almanya'nın I S M fuarında, Köln I S M fuarında stand açan Gourmet Garage markasındayız. Ve yanımda hemen Yönetim Kurulu Başkanı Cenk Alpsoy Beyefendi var. Gourmet Garage'ı kendisi bize kısa da olsa bir anlatsın bakalım. Ne tür ürünlerle geldiniz, neler üretiyorsunuz ve fuara özellikle ne tür bir yenilik getirdiniz?
Bizim ürün gamımız çok geniş bir yelpaze. Yaklaşık sekiz yüz ürün üretimimiz var. on bin metrekarelik kapalı bir alanımız var. Orada üretim İstanbul'da merkezli, Çekmeköy'de bir üretim merkezimiz var. Unlu mamul ve soğuk mutfak, sıcak mutfak olsun çok çeşitli ürün gamımız var. Fuar için özellikle otuz beş farklı snacks'i andıracak ürün çalıştık. Paket olarak da bir bardak boyunu seçtik. İnsanların bir seferde açıp tüketebilecekleri bir ölçü olsun diye. Yanımıza bol bol tadımlık getirdik. Burada gördüğünüz ürünlerin hepsini tattırabiliyoruz. Yani o güzel bir farklılık getirmiş oldu. Gördüğünüz kadarıyla herkeste o kadar tadımlık yok.
Sizlere gelip şirkete bakıp ürünlerinizi gören ziyaretçilerden ne tür tepkiler alıyorsunuz?
Son derece değişik tatlar aldıklarını söylüyorlar. Alışkın olmadıkları mesela incirli çikolatalı bir kurabiye, koko, Antep fıstıklı kurabiye, kurutulmuş meyve, özellikle portakal çok ilgi gördü. Kurutulmuş domates aynı şekilde çok ilgi gördü.
Gourmet Garage'ın ihracata katkısı, geçen yıl ihracat biliyorsunuz bayağı bir yüksekti Türkiye'de.
Evet.
Sizin e, ihraç ettiğiniz kaç ülke var? Ne kadar ürününüz yurt dışına gidiyor? Fuardan özel Avrupa'daki Türk toptancılarına, biliyorsunuz Avrupa'da altı milyon Türk e, yaşıyor ve birçok Türk toptancımız var. Gourmet Garage'ı Avrupa pazarında bulunuyor mu? Hangi ülkelerde bulunuyor? Veyahut da Almanya'daki Türk toptancılar veya Alman toptancılar ne yapması gerekiyor Gourmet Garage'ı Avrupa'da temsil edebilmek için?
Gourmet Garage bu ihracat işine yeni girmeye başladı. Geçen sene ilk ihracatı Amerika'ya yaptı. Gourmet Garage şimdiye kadar hep iç piyasaya yönelik çalışıyordu. Geçen senenin ortasından itibaren dış piyasaya da açılmak gerektiği gözüktü. O yüzden biz çalışmalarımıza başladık. Bu fuara da son dakikada aslında hazırlandık. Yani şu anda gelenlerin çoğu, gelen Alman müşterilerin çoğu Almanya'da bir temsilci var mı yok mu onu soruyor. Çünkü minimum miktarları soruyorlar. Minimum alabilecekleri. Türkiye'den işte bir palet getirmektense yani burada bulunan bir temsilci üzerinden tedarik etmeyi daha tercih ediyorlar. Bu da bize bunu gösteriyor. Zaten öyle bir planımız vardı. Almanya'da bir temsilciyle çalışmak, bir toptancıyla çalışmak. Görüşmelerimiz devam ediyor.
I S M fuarını kısa bir değerlendirirseniz bu I S M fuarı hakkında ne diyebiliriz?
İlk gün, pazar günü bayağı sessiz, sakin geçti. Biz yine bir şekilde dört beş tane siparişe dönebilecek bağlantı kurduk. Ee, bir ilgi geldi. Amerika'dan, Kanada'dan, özellikle bir de Almanya'dan çok fazla ilgi var. Bir bağlantı kurduk.
O zaman şöyle diyor muyuz Cenk Bey, geçen senenin son aylarına doğru ilk ihracatınızı yaptınız. I S M fuardan sonra Avrupa ve dünya pazarında artık Gourmet Garage'da var.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle olacağına inanıyorum.
Bu bölümümüzü de, bu sorumu da burada Avrupa'daki tü- e, toptancılar için soruyorum. Yönetim Kurulu Başkanı, Gourmet Garage'ın Yönetim Kurulu Başkanı hemen karşımızdayken size müracaat eden, sizin distribütörlüğünüzü yapmak isteyen veya e, bayiliğinizi yapmak isteyenlere ne tür bir mesajınız var?
Görüşmeye açığız. Ee, yani bölge bölge olabilir, bilmiyorum. Bizim üretim kapasitemiz gerçekten çok fazla. Bu alanımızı küçük görmesinler. Çok geniş bir üretim kapasitemiz var. Bizim Türkiye'de çalıştığımız firmalar Carrefour, Metro, Getir. Bunlara girebilmek hakikaten kalite anlamında, yani standartlar açısından bayağı zor. Bunların hepsini tutturabilmiş standartlarda çalışıyoruz.
Getir Türkiye'de Gourmet e, Garage var. Getir Almanya'ya da siz Gourmet Garage'ı kendi aracılığınızdan sokabilirsiniz. O yüzden e, Gourmet Garage'la görüşmenizi buradan toptancılara bu mesajım. Görüşmeyi ihmal etmeyin diyoruz.